Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Soru çözmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar bitki biyolojisiyle ilgili güzel bir soru var. Yorum sorusu var. Özellikle arkadaşlar biyolojide tabii e, bilgi eksiğini tamamladıktan sonra e, ondan sonra daha ileri aşamaya gidebilmek için yorum gücünüzün gelişmesi gerekiyor. Bazı soruları sadece bilmek yetmiyor. Yorum yapmanız gerekiyor ki sınavda fırlayabilirsiniz. Bu da arkadaşlar yorum gücünüzü artırabilecek, yorum yapmanızı sağlayabilecek bir soruya benziyor. Bakalım. Diyor ki dereceli cam borunun diyor bir ucuna lastik tıpa ile yeşil bitki tutturulmuş diyor. Cam borunun diğer ucuna cam kabın içindeki suya daldırılmış falan. Civa var arkadaşlar burada. Civanın diyor bir yönünde doğru hızlı bir şekilde ilerlemesini sağlamak için, yani bir yöndeki hareketini hızlandırmak için diyor, hangileri yapılmalıdır? Şimdi arkadaşlar önce düzeneyi bir yorumlayalım. Burada ne oluyor şimdi? E, bitki ne yapıyor? Kökleriyle buradaki e, dereceli cam borudan su çekiyor. Ne kadar çok su alırsa arkadaşlar civa ne yapıyor? E, bir yönüne de o kadar hızlı hareket ediyor. Ha, demek ki arkadaşlar ne yapmamız lazım? Bir yöndeki hareketin hızlanması için bitkinin top şeyden, e, bu dereceli cam borudan daha fazla su çekmesi lazım. Peki bitki aldığı suyu arkadaşlar nerede kullanıyor? Bir kere e, terlemeyle su kaybediyor. Yani terlemenin artması arkadaşlar ne yapar? Bitkinin e, attığı suyu artırır. E, su atınca da ne yapacak? Tabii su alacak. E, aldığı suyu da artırır. E, başka aldığı suyu ne yapıyor arkadaşlar? Fotosentezde kullanıyor değil mi? Fotosentez, karbondioksit artı su değil mi? E, glikoz artı oksijen, yani e, su burada kullanılıyor. E, o zaman fotosentezin hızlanması e, ne yapar? Kullandığı suyu artıracağı için topraktan işte buradaki cam kaptan aldığı su miktarını da artırmış olur. Demek ki biz fotosentezi hızlandırmamız lazım. Tamam mı? Terlemeyi de artırmamız lazım ki e, buradaki civa bir yönüne daha hızlı hareket edebilsin. Ortamın neminin artırılması. Arkadaşlar bakın terleme hızıyla ortam nemi arasındaki grafiğe bakalım. Atmosferdeki nem miktarı, atmosfer nemi, burası terleme hızı olsun. Terleme hızı grafiği. Şimdi arkadaşlar terlemeyi buharlaşma olarak düşüneceksiniz, tamam mı? Bakın şöyle şurası yaprak diyelim. Bakın yapraktan arkadaşlar terlemeyle ne oluyor? Su kaybediliyor. Aslında su ozmozla ne yapıyor? E, yapraktan atmosfere geçmiş oluyor. Şöyle düşünün. Yaprakta diyelim ki on tane su var, tamam mı? E, havada, atmosferde işte üç tane su var. E ne oluyor? Bakın ondan üçe, yani çoktan aza doğru geçiyor değil mi? Peki atmosferdeki suyu biz artırırsak, yani şuradaki üçü atıyorum işte dokuz yaparsak, yani havadaki su dokuz olursa e ondan dokuza geçiş daha mı hızlı olacak değil mi? Ne yapar arkadaşlar? Buradaki terleme azalır. O yüzden ne diyoruz arkadaşlar? Bakın havadaki nem arttıkça atmosferdeki terleme, yani buharlaşma azalır arkadaşlar. O yüzden grafimiz nasıl olur? Şöyle olur. O zaman demek ki biz burada ortam nemini artırırsak Ne yapar arkadaşlar? Terleme azalır. E, terleme azalınca bitkinin attığı su azalır. Attığı su azalınca aldığı su da azalır. Dolayısıyla bir yöndeki hareket yavaşlar arkadaşlar. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz. Ortam sıcaklığının arkadaşlar diyor ki bize optimum değere kadar artırılması. Bunun grafiğini çizelim. Bakın terleme ile sıcak ilişkisi nasıl olur? Sıcaklık, terleme hızı. Terleme hızı. Arkadaşlar belli bir değere kadar terleme hızı artar. Sonra ne olur arkadaşlar? E, stomalar kapanacağı için fazla su kaybediliyor ya. Bitki stomaları kapatarak ne yapar? E, kaybettiği suyu azaltmaya çalışır. Optimum diyor arkadaşlar. Optimum ne demek? Şu değerden bahsediyor. Yani terlemenin maksimum olduğu değer. O zaman arkadaşlar optimum değere kadar artırırsak terleme maksimuma ulaşır. O zaman e, terleme artmış diye düşünebiliriz. Bu olabilir. Diyor ki bize ortamdaki ışık kaynağının kapatılması. E, ışık varken fotosentez yapıyor. E, ışık kaynağını kapatırsak fotosentez yapamaz. E, fotosentezde su kullanıyordu. E, su kullanamaz. Su kullanamayınca bu sefer daha az su kullanacağı için e, burada ne olur? Daha az su çeker. Dolayısıyla bir yöndeki hareket ne yapmış olur? Gene yavaşlamış olur. Bu da olmaz. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Civa mesela beş yönüne doğru gider mi? Gitmez. Neden? Bitki arkadaşlar gece gündüz terleme yapar. Tamam mı? Sürekli su atar ve sürekli su alır. O yüzden bir yönüne zaten hareket eder sürekli civa. Sadece işte fotosentezin artması, terlemenin artması bir yöndeki hareketi ne yapar arkadaşlar? Hızlandırır. yirmi dört saat düşündüğümüz zaman da arkadaşlar terleme hızı grafiğimiz şöyle olur. Bakın dikkat edin. Yani bir yöndeki hareket hangi zaman aralığında maksimumdur? O da şöyle çizilebilir. Diyelim ki işte on iki gündüz, işte sabah diyelim altı, işte gece on iki falan şöyle bir çizersek bakın şöyle bir grafik. Gündüz öğlen saatinde arkadaşlar fotosentezi maksimum, stomalar açık zaten. Terleme hızı da maksimum olur. O yüzden arkadaşlar gece ne yapar? Azalır. Bakın sıfırlanmıyor ama azalıyor diyebiliriz. Tamam mı? Gündüz öğlen saatinde demek ki bir yöndeki hareket maksimum olur diyebilirsiniz değil mi? Gündüz öğlen saatlerinde. Niye? Çünkü terleme ve fotosentez en yüksek değerinde oluyor. Cevabımız Bursa oldu.